Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ben Hasan Hoca'nın. Bugün sizlere çok güzel bir seri başlatıyorum. Bu serimiz LGS 2021 tayfa için güzel bir plan serisi olacak. Ve bu planla sizi bu şekilde takip edeceğiz. Yani çok ayrıntılı bir plan olacak. Çok detaylı bir plan olacak. Hepsine değineceğiz. Yani sen hangi konulara çalışman lazım, hangi saatte ne yapman lazım, kaç tane soru çözmen lazım, onların hepsini konuşacağız. Hepsini planda göreceğiz. Ben bu seriyi devam ettireceğim. Her hafta bu şekilde planlarımızı oluşturacağız. Haftalık haftalık gideceğiz. Sizler de kendinizi bu şekilde takip etmiş olacaksınız. Tabii ki bu planlardan ve serilerden haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, tabii ki de videoyu beğenirseniz çok güzel olur. Arkadaşlar plana başlamadan önce ben size zaten planı anlatacağım. Yani ne yapmanız lazım, nasıl kullanmanız lazım planı. Biraz böyle ayrıntılı olduğu için o ayrıntıları göstermek istiyorum. Öncelikle şunu bilelim. LGS 2021 çok soruyorsunuz çünkü. Hocam 2021 müfredatı ne olacak? İşte birinci dönem görmüyoruz. Acaba ikinci dönem okula gidersek ikinci dönem konularından mı mesul oluruz diye çok kafanızda böyle çok düşünüyorsunuz. Arkadaşlar bunları düşünmenize gerek yok. Çünkü Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk açıklamalarda bulundu. LGS ve YKS için müfredatlar belli oldu. Her konudan mesul olacaksınız. Bizler de o konuları tabii ki tek tek çıkardık. Hepsini ben çıkardım. Hepsinin analizini yaptım ve ona göre planlarınızı oluşturacağız. Ve bunların da konu dağılımlarını görebilmek için öğrenciyiz.com bizim kendi sayfamız. Şimdi zaten planı da nasıl indireceğiniz, o sayfaya nasıl gireceksiniz onu da göstereceğim. Onda sıkıntı yok. Konularımız belli. Biz bu konular belli ise bunlara çalışacağız. Başka hiçbir şeye çalışmayacağız. Biliyorum şey de çok böyle verimsiz geçiyor. Uzaktan eğitimde verimsiz geçiyor. O yüzden arkadaşlar her şey sende bitecek. Sende bitecek. Yani bireysel farklılıklar çok iyi bir şekilde öne geçecek. Eğer gerçekten planlı bir şekilde çalışacaksan ve gerçekten de o planını, o düzenini sağlayabilirsen işte o zaman rakiplerinin üstüne geçersin. Eğer sen o fen lisesini istiyorsan, ya hocam bizim işte semtimizde, bizim ilçemizde çok güzel bir fen lisesi var ve ben oraya gitmek istiyorum. Buna gidebilmen için gerçekten de oturup çalışman lazım. Ve arkadaşlar şunu bilmeniz lazım. Lise gerçekten çok önemli. İyi bir lise, kaliteli bir lise gerçekten çok önemli. Ve hedefinizin olması lazım. Ben yarın yani cumartesi günü de hedeflerinizle ilgili güzel bir video çekeceğim arkadaşlar. Onu da kaçırmayın kesinlikle. Şimdi öncelikle ben şöyle bir şey yaptım planda. Saatlerimizi koydum. Yani saatlerimiz belli. İşte sabah kaçta kalkacaksın, hangi dersi ne zaman çalışacaksın. Ben o şekilde ayarladım. Ama sen şunu diyeceksin. Hocam ya benim şu saatte işte bilmem neyim var. İşte bu saatte benim uzaktan eğitimim başlıyor falan diye. Şimdi arkadaşlar ben yani herkesin aynı saatte başlayıp aynı saatte bittiğini bilmiyoruz.
Değil mi? Yani ben onu bilmiyorum. Seninle ilgili uzaktan eğitimin kaçta bitiyor, uzaktan eğitimin kaçta başlıyor onu bilmiyorum. Ve çok kişi, yani çok fazla kişi olduğunuz için tek tek de alıp onları yapamıyoruz. O yüzden ben size bu şekilde genel bir plan oluşturuyorum. Sen o genel planına üzerine çizik atarak ya işte o saatte meşgulsen veya o saatte başka bir şeyi varsa oraya o şekilde not alabilirsin. Değiştirme imkanın var tabii ki. Ama genel olarak ben bu şekilde planı oluşturdum. Sizlere faydalı olacak şekilde yapıyorum biz bu planları ki yani en azından hocam ya işte benim hiç çalışma isteğim yok ve planda yapamıyorum, oturup da plan yapmada zorlanıyorum diyenler için bu şekilde güzel planlar oluşturuyorum. Sen bu plana uyarsan kesinlikle o istediğin fen lisesine gidebileceksindir. Ben senin için koşturacağım. Senin için çalışacağım. Ama sen de kendin için bir şeyler yap. Lütfen ama lütfen kendin için bir şeyler yap. Olur mu? Şimdi planı nasıl indireceksin? Plana nasıl ulaşacaksın? Onlardan bak. Evet arkadaşlar, öncelikle şunu biliyorsunuz ki bizim öğrenciyiz.com sitemiz var. Yeni açtık. Oraya bilgileri atıyoruz zaten. Ders konu anlatımlarımız var. Her şey orada var. Buradan ulaşabilirsiniz. Ne yapacaksınız? Yukarıda 3 nokta var. 3 noktaya basıyorsun. Buradan LGS tayfaya basıyorsun ve LGS tayfaya bastıktan sonra burada çalışma planları var. İlk seri çalışma planımızı ben yükledim. Buradan oraya girdiğinizde buradan arkadaşlar LGS 2021 Fen Lisesi kazandıran plan serisinin birinci videosuna ulaşabilirsiniz. Buradan bakın, plan indirmek için tıkla dediğinde oraya tıklayarak indirebilirsiniz. Planımız gayet güzel oldu. Ben bunu açıklayacağım. Yani indireceğiz. İndirdikten sonra şuraya indirmeye basınca planı indir deyince indirecektir zaten. Tabii ki de yorum yazabilirsiniz. Yorumlarınız da oradan bizleri geliştiriyor. Yani bir bakın plana, eksiği varsa eksiklerini tamamlaya tamamlaya serimizi tamamlayacağız ve o fen liselerini inşallah kazandıracağız. Şimdi arkadaşlar gidelim bir şu planlara bir bakalım. Planı bir inceleyelim. Ben size orada çok güzel şeyler anlatacağım. Oradaki ayrıntıları anlatacağım. Kafanızda oluşacaktır. Hemen geçelim bu plana. Planı bir inceleyelim.
Arkadaşlar evet, burada öğrenciyiz.com kısmından LGS kısmına geliyorsunuz. Çalışma planlarına geliyorsunuz ve burada bu kısım geliyor zaten size önünüze. Şuradan planı indirmek için tıklayın dediğinizde, şurada planı indirmek için tıklayın dediğinizde indiriyor ve buradan da indirebiliyorsunuz planı. Evet, aşağı kısma geliyor. Buradan aç derseniz açılacaktır ve inceleyelim. Şöyle bir 21 ve 26 Eylül aralarında planınız bu şekilde olacak. Kalkışınız sabah 8'de kalkacağınız, kahvaltı işlerinizi halledeceksiniz. Sonra 9'da derse başlayacaksınız. 9'da ders 1 konu anlatımı yazdım. Şimdi ders 1 nedir? Bakın ders 1'imiz matematik. Ben burada zaten çarpanlar ve katlar dedim. Ders 1 dedim bakın. Anlaştık mı? Ders 1 matematik olduğunu anlayın. Ya zaten biliyorsunuz matematik olduğunu ama bazıları konuları karıştırdığı için direkt yazıyoruz. Mesela ders 1 konu anlatımı bittikten sonra ders 1 soru çözümü yapacaksınız.
Sonra ders 2 konu anlatımına başlayacaksınız ki bakın burada 1 saat aralar var ya, sen burada pomodorolar oluşturabilirsin veya yarım saat çalış, 5 dakika ara ver, 5, 10, yani o süreci kendin değerlendirebilirsin. 1 saat boyunca oturup ders çalış demiyoruz tabii ki. Bak burada mesela zaten 10'da da yani 9, 10, 11'e kadar ders çalışıyorsunuz. Zaten burada sıkıntı olacaktır. Kendi ayarlamalarınızı kendiniz yapabilirsiniz. Biriniz 5 dakika olabilir, biriniz 10 dakika ara verebilir. Bu şekilde yapabiliriz. Ama gidip de 1 saat işte 09'da başlıyoruz, sen yarım saat ara verip yarım saat ders çalışma yaparsan o zaman sıkıntı olur. Ona dikkat edeceğiz. Sonra bakın ara dinlenmeleri koyuyoruz tabii ki, dinlenmeler yapacaksınız. Mesela 12'de ara dinlenme yaptık. Büyük bir dinlenme, 1 saat bir dinlenme yapacaksınız. Yemeği içmeyi yapabilirsiniz. 1 saat dinlenmek isterseniz mesela 10-15 dakika atıştırmalık yapın. 45 dakika dinlenme için gözünüzü dinlendirin, bir şekerleme yapın yani. Ders 2 soru çözümü başlayacak. Sonra ders 3, 4, 5 konu anlatımı dedik. Bakın 3, 4, 5. Mesela ben 21 Eylül'e bakın. Yani pazartesiye ne yazdım? 3. ders mi? 4. ders mi? 5. ders mi? 3. 4. ders, 3. ders, 4. ders, 5. ders. Yani Türkçe mi, inkılap mı, din kültürü mü? Hemen bakıyorsun pazartesiye bak. Burada yanlarına yazdım. 4. dersimiz varmış pazartesi günü. O zaman ne yapıyorsun? 4. dersin konu anlatımını yapıyorsun. Anlaştık mı? Mesela salı günü ne var? 5. ders var. O zaman sen ne yapıyorsun? 5. dersin konu anlatımını yapıyorsun ve soru çözümünü yapıyorsun. Bu şekilde ayarladım. Şimdi sonra ders 3, ders 4 ve ders 5. Yani o gün 21 Eylül'de mesela 21 Eylül'de başlayacağımız için ders 4 işledik. Yani ders 4'ü burada konu anlatımını işledin. Ondan sonra bu kısımda ne yapıyorsun? Konu tekrarını yapıp sonra yapamadığın sorulara bakacaksın. Bu konuda değil bakın arkadaşlar. Genel yapamadığın sorulara bakacaksın. Ders 1, ders 2, ders 3. O gün hangi dersleri gördün? Hangi soruları çözdüysen burada o soruların yapamadığın, yani o konularda, o derslerde yapamadığın bir sorulara bakacaksın. Tamam mı? Onları hızlı bir şekilde yap. Sonra da yapamazsan öğretmenlerine falan sorabilirsin. Akşam dinlenmemiz var 7'de. Sonra 8'de derse yeniden başlıyoruz. Ders 6, yani İngilizceden kelime ezberleyeceksiniz kesinlikle. Paragraf çözeceksiniz 21'de ve 22'de de kitap okuyup dersi, olayı bitireceksiniz. Şimdi ben burada bütün şeyleri konular konular yazıyorum. Konu konu gidiyoruz arkadaşlar. Mesela matematiğin ilk konusu çarpanlar ve katlar olduğu için çarpanlar ve katları ilk olarak yazdık. En baştan başlayın istiyorum. Pazartesi günü 21 Eylül'de Bismillah deyin ve bir şekilde başlayın. Ben zaten videoları ara ara atıyorum. Ders videolarını atıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Matematik için söylüyorum. Şimdi bu kısma gelelim. Bu kısım günlük görevlerin, yani bir gün boyunca yapman gerekenler. Tabii ki şunlar hariç. Mesela ders 3. Pazartesi günü ders 3'ün olmadığı için onunla ilgili soru çözmüyorsun. Çünkü yok. Bak pazartesi yok. Ama sen ders 1'de Pazartesi dersinde olduğu için çarpanlar ve katlar, onun sorularını çözüyorsun. Eğer çözdüğünde buraya bittiğinde buraya arkadaşlar ne yapıyorsun? Çiziğini çekiyorsun. Yani buraya bir çarpı atıyorsun. Diyorsun ki birinci günü bitirdim. Birinci günün 15 yeni nesil matematik 15 yeni temel soru çözdüm diyorsun. Sonra ikinci ders var mı? Bakıyorsun. Var mı pazartesi ikinci ders? Var. O zaman ne yapıyorsun? İlk günü tamamlayıp birinci güne çarpıyı patlatıyorsun. Ondan sonra dördüncü derse bakıyorsun bak. Dördüncü dersimiz nerede? Evet, burada ders 4 ve ders 5 olarak düşünün. Ders 4'te eğer o gün ders 4'ün varsa 20 tane temel soru çözeceksin. Yani bir kahraman doğuyor. İnkılap'tan pazartesi günü 20 tane temel soru çözeceksin. Bak birinci gün varmış, pazartesi varmış, salı varmış, çarşamba yokmuş, perşembe varmış, işte cuma yokmuş, cumartesi varmış. Bak bu çarpılar o dersin o gün olmadığını gösteriyor ve günlerde birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün ve altıncı gün olarak gösteriliyor. Tamam mı? Mesela ders 3. Ne var? Birinci gün yok, ikinci gün yok, üçüncü gün var, dördüncü gün yok, beşinci gün var, altıncı gün yok. Bu şekilde. Eğer sen mesela ders 3'ü üçüncü günde bitirdiysen, gerçekten de yeni nesil 15 yeni nesil soru 15 temel soru çözdüysen çarpını koyuyorsun. Yani artıni koyuyorsun. Ben bunu bitirdim diyorsun. Bu şekilde hedeflerini buraya koskocaman bir hedefini yaz. Hedefini yaz ve de ki ben seni de 12'den vuracağım de. Bu işi ben bu şekilde bitireceğim de. Kesinlikle de yapacaksınız. Ben dediğim gibi bakın arkadaşlar, bunları her hafta bu şekilde planlayıp sizlere sunacağım. 20 kelime İngilizce her gün var. 20 temel soru ders 4 ders 5 her gün yok. 1 saat kitap okuma her gün var. Okuduğunda çarpı koy. Okumazsan eksi koy. Kendini bu şekilde takip edebilirsin. Çözemediğin sorular, her gün çalıştığın o sorularda çözemediğin o sorulara kesinlikle her gün bakmak zorundasın. Ve 25 tane de paragraf çözmen lazım. Her gün çözüyorsun. Çözdüğünde artı koy, çözemediğinde eksi koy ki bilelim ne yaptığını. Ve arkadaşlar yani şuraya koyabiliriz aslında hedef soru dediğimiz veya hedef soru diyebilirsiniz bu şekilde. Bunları bu şekilde yapıp yani hedef sorularınızı da tek tek yazabilirsiniz. İşte ben bunu yaptım veya bunu yapamadım veya şu kadar soruyu çözemedim, şu kadar soruyu yapamadım. Bir saat kitap okuyamadım. Mesela kendinizi not alabileceğiniz ufak bir defteriniz olsun. Eğer planlı giderseniz, eğer düzenli giderseniz inanın o zaman bu iş olacaktır. Tamam mıdır? Hadi bakalım. Yani bu planları bu şekilde oluşturduk. Haftaya yeniden görüşürüz. Yeniden bu hafta, yani bu haftalık 21 ve 26 Eylül'lük planımızı tamamladık. Arkadaşlar diğer haftada görüşürüz. Kendinize iyi bakın.